30'larıma gelirken fark ettiklerim. Eskiden dışarıdan yemek yemeye, abur cuburlara bayılırdım. Ama şimdi aynı dozda hepsini yemiş olsam mide zafiyeti falan geçiririm herhalde. Arkadaşımla beraber dışarı çıkmak istediğimizde bir mesaj geliyor ya, ya çıkmayalım ya keyfim yok. O kadar mutlu oluyorum ki size anlatamam. Bacaklarımı uzatıp bir film izlemek bana dünyanın en iyi şeyi gibi geliyor. Kalabalıklar hiç aradığım bir şey değilmiş. Az insan çok huzur. Kendimi başkalarıyla kıyaslamanın da çok saçma olduğunu anladım. Aileyle geçirilen zamanın en değerli şey olduğunu anladım. Çünkü herkes gelip gider ama ailen kalıcıdır bir tane. Ve insanların beni anlaması hiç de o kadar önemli bir şey değilmiş. Önemli olan şey kişinin kendini anlaması. Kişisel gelişim yolculuğu. <laughs> Kendimi olduğum gibi kabul etmeyi öğrendim. Yani ben özdenim. Bu benim. Ben kendimi böyle seviyorum. Sen sevmiyorsan da muhatap olmazsın. Son, hayır demek büyük bir lüks ve hayır demeyi de öğrendim. Benim zamanım, benim yaşantım, benim kalitem, yani ben. Ve beyazlarım çıktı. 30 yaşın etkileri.